Merhaba sevgili izleyiciler. Uzun zamandır shiftdeleteNet'in YouTube kanalında hep böyle akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayar incelemeleri var. Ama bu sefer çok farklı bir ürünle karşınızdayım. Şu anda elimde tuttuğum ürün sizin solunum değerlerinizi ölçüyor ve bunu Türkler yaptı. Şimdi vakit kaybetmeden bu ürünün incelemesine geçelim. Bu ürün benim elime nasıl geçti? Belki hatırlayanlar vardır. Kişisel YouTube kanalımı takip edenler varsa orada bir video paylaştım. Koronaya yakalandım ve tedaviyi tamamladım. Taburcu oldum. Taburcu olduktan sonra da evde karantina sürecini de tamamlayıp çok şükür yeniden aranıza döndüm. Bu olan bitenleri anlattığım bir video var. Yukarıdaki kartlarda bulabilirsiniz. Şimdi tam o süreç içerisinde sosyal medyadan çok destek oldu ve taburcu olduktan sonra solunum değerlerimi ölçebilmem için hem de bu ürünü deneyimleyebilmem için Spirohome adı verilen şirket bana bir mesaj gönderdi. Ben de onlara yanıt verdim ve ürün elime ulaştı. Şimdi bu ürün evde solunum değerlerinizi ölçmeye yarıyor. İşte korona sonrasında ben de akciğerlerimde herhangi bir sorun var mı yok mu onu ölçmek için gerçekten çok uygun bir ürün olduğunu düşünerek bu ürünü aldım ve denemeye başladım. Ama dilerseniz önce bu ürünün kutusunu açalım. İçinde neler var, nasıl kuruluyor hep birlikte görelim. Ürünün kurulumu oldukça basit. Kutu içerisinden zaten ihtiyacınız olan her şey çıkıyor. Bu arada pillerin de kutu içerisinden çıkmasını talep ederdim, ne yalan söyleyeyim. Firmaya da buradan bir geri bildirimde bulunalım. Baktım etrafta ne var ne yok diye kumandanın pillerini <laughs> söküp denemiş olduk. Şimdi ürünün tasarımından biraz bahsedelim. Neden? Çünkü tasarımı gerçekten çok hoşuma gitti. Yani internet sitesinden gördüğümde de yine oldukça beğenmiştim. Eve geldiğinde de fena değil. Malzeme kalitesini biraz daha yüksek bekliyorum, ne yalan söyleyeyim. Özellikle pilleri koyduğumuz kısım acaba dedirtiyor. Bunu da yine bir faydalı geri bildirim olarak firmaya söylemiş olalım. Ama genel itibariyle tasarım gerçekten çok güzel ve bu ürünü yabancılar yapmış gibi düşünüyorsunuz. Hani Türkler mi yaptı acaba diye merak edenler için söyleyeyim. Evet, Türkler yaptı. ODTÜ Teknokent'te bir şirket. Şimdi bu şirket bu ürünle beraber çok da güzel yatırımlar aldı. Yatırım aldığı şirketler arasında ACT Venture Capital var. Sonrasında 500 İstanbul ve Growth Circuit isimli yatırım şirketleri var. Sadece yatırımlar da değil, danışmanlar da çok önemli. Baktığımız zaman 5 tane profesör hocanın danışmanlık yaptığını görüyoruz. Hepsi özellikle göğüs hastalıkları ve solunum yolları konusunda uzman olan profesörler, oldukça iyi bir kariyere sahipler.
bu ürüne danışmanlık yapıyorlar. Bu da ürünün arkasındaki ekibin almış olduğu destekle alakalı bir açıklama olsun. Yeniden ürünün tasarımına dönecek olursak, ürünün tasarımı sadece biz beğenmiyoruz. Beğenen çok önemli kuruluşlar var. Onlar arasında Red Dot ödülü de var. Red Dot ödülünü almak öyle kolay değil. Red Dot 2020 ödüllü bir üründen bahsediyoruz. Bu ödül için de yine girişimi tebrik ederim. Şimdi bu cihaza baktığımız zaman geleceği görüyoruz arkadaşlar. Yani nesnelerin interneti, IoT diyoruz. Nedir bu? İşte elimde görmüş olduğunuz ürün bu çağın en güzel temsilcilerinden bir tanesi. Yani internete bağlanıyor. Bir aktif cihazla kullanabiliyorsunuz ve sizin için çok değerli olan verileri takip ediyor. Ben baktım bu solunum değerleri eskiden nasıl ölçülüyormuş diye. Gidiyorsunuz bir kliniğe, klinikte koca koca cihazlar, herkes o cihazı kullanmak zorunda. Tabii ki dezenfekte ediliyordur ama yine de insanın aklında bir soru işareti. O kocaman boruya üflüyorsunuz, sonuçları bekliyorsunuz. O sonuçlar kolay paylaşılabiliyor mu, paylaşılamıyor mu? Bayağı sıkıntılı bir süreçmiş ama o sürecin geldiği nokta şu anda elimde. Şimdi dilerseniz biraz operasyona geçelim. Nasıl kullanılıyor? Öncelikle pilleri yerleştirdikten sonra Bluetooth 4.2 ve üstündeki bütün cihazlarla etkileşim içerisinde. Yani şunu söyleyebilirim. Elinizdeki cihaz %99.99 bu arkadaşla bağlantı kurabiliyor. Bluetooth'la bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra bir de kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olurken etnik köken kısmı biraz beni düşündürdü. Benim etnik kökenim neresi diye. Tabii uluslararası bir çalışma olduğu için biz pek etnik kökenini sormuyoruz insanların ama farklı farklı ülkeler bunu kayıt altına almak istiyorlar. O nedenle orada biraz takılabilirsiniz. Bu bilgileri verdikten sonra kayıt işlemini tamamlıyorsunuz. Tabii bu bilgiler artı sağlık verileri biraz önemli bilgiler olduğu için açıkçası ben burada şirketin çift korumalı bir üyelik yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü bu hesabın çalınması insanların sağlık verilerinin başka kişilerin eline geçmesine sebep olabilir. O nedenle en azından bir SMS korumayla bu hesaplar korunursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu arada uygulamada paylaştığınız verileri dilerseniz Apple'ın kendi sağlık uygulamasıyla da paylaşabiliyorsunuz. Bunu da yine güvenle saklayabilirsiniz. Uygulamayı kurdunuz. İsterseniz iOS, isterseniz Android. Sonrasında bu cihazla bağlantıyı gerçekleştirdiniz. Hesabınızda oluşturdunuz. Şimdi başlıyoruz teste. Şimdi bu testi başta yaparken bir iki zorlandım ama sonra öğrendim nasıl oluyor diye. Öncelikle buraya Dudaklarınızın tamamını yerleştirmeniz gerekiyor. Yani hava tamamen şuradaki kısımdan geçmek zorunda. Önce derin bir nefes alıyorsunuz ve 6 saniye boyunca üflüyorsunuz. 6. saniyeye doğru herhangi bir şey kalmıyor. Özellikle ben bir süre hastanede yattığım için belki bende böyle olabilir ama yine koşmaya başladım. Ciğerleri açmaya çalışıyorum. Yine de 6. saniye sonra hiçbir şey böyle gelmiyor artık ama yapın yani, devam edin. Çünkü cihazın en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi testin başarılı olup olmadığını size söylüyor. Diyor ki bu olmadı, bir daha. Tabii bir daha derken en az bir 20 saniye dinlenmenizi de öneriyor. Sonrasında bir kere böyle alıştıktan sonra cihazın istemiş olduğu verileri alacak şekilde üflemeyi başarabiliyorsunuz. Üflüyorsunuz. En az 3 test yaparsanız çok iyi olur. Çünkü farklı farklı testlerden bir ortalama değer çıkıyor. Ve bu değerler size uygulamanın içerisinde çok başarılı, sade bir ara birimle sunuluyor. Ne eksik ne fazla, olması gereken değer neydi, siz ne durumdasınız, bütün sonuçları görebiliyorsunuz. Tabii videonun belki başında söyleyecektim ama bu cihaz aslında kimler için? Yani evde herkes otursun solunum değerlerini mi ölçsün? Yani böyle bir şey tavsiye etmiyorum. Durduk yere böyle kafanız karışmasın. Peki kimler için? Yani bunu kimler alsın? Aslında cevap çok net. Şöyle ki astım, KOAH ya da kistik fibrozis, IPF veya akciğer nakli gerçekleştirmiş olan kişiler, bilmiyorum ama ben kendim için de öneriyorum. Yani koronayı atlatan Türkiye'de binlerce insan var, on binlerce insan var. Bu insanlar da yine akciğerdeki durumunu, solunum değerlerini takip edebilir. İşte saymış olduğumuz bu kişilere kesinlikle bu cihazı öneriyoruz. Yine en başta söylemem gereken bir şeyi maalesef video ortasında hatırladım. Fiyatı ne? Değil mi? Bu da çok önemli. Ben bu videoyu çektiğimde, yani Mayıs ayının başında bu cihazın fiyatı 1199 TL idi ve internet üzerinden satın alınabiliyordu. Cihazda ölçüm yaptıktan sonra beğendiğim bir başka özellik şu: bu değerleri doktorunuzla paylaşmanız çok kolay. Yani bir PDF oluşturabiliyorsunuz, bu PDF'i gönderebiliyorsunuz. Doktorunuz baktığı zaman bu değerleri çok net bir şekilde görüyor ve çıktı da alabilirsiniz. Yani bunu çıktısını bir yazıcıdan almak istediğiniz zaman da gerçekten başarılı bir ara birimle bunu size sağlıyor. Bu arada ben bu şirketin, bu girişimin bir ürünü olan Spirohome Personal olanını şu anda size anlatıyorum. Bir de bunun profesyoneller için olanı var. Yani profesyonelden kastım şu: hastanelerde, sağlık kliniklerinde veya klinik çalışmaların bir parçası olmaya yönelik profesyonel çözümlerden bahsediyorum. İşte bu çözümler için de farklı bir ürün var. Tabii ki onu ben şu anda deneyemiyorum ama sadece bilgi vermiş olayım. Eğer böyle klinikler bu cihazla çalışmak isterlerse yine firmayla irtibata geçebilirler.
Altını çizerek söylüyorum, bu herhangi bir ücretli tanıtım değil. Tamamen yerli bir girişime destek aslında. Onlar bana destek oldular böyle güzel bir fikirle. Ben de bu videoyla onlara destek olmak istiyorum. Çünkü Türkiye'den çok iyi fikirler ortaya çıkıyor. Sadece fikir değil, bakın burada yapılmış bir ürün var. Biz bu girişimlere destek olmalıyız. Destek olurken de tabii kendi fikirlerimi de yine söylüyorum, önerilerimi söylüyorum. En iyi olsunlar, yurt dışına satış yapsınlar. Çünkü ben baktığım zaman hala tüm dünyada bu çözümü üreten ürünler arasında oldukça iddialı bir konumda olduğunu gördüm. Tabii bu alanda uzman olan kişiler çok daha net bilgiler paylaşacaktır. Ama ben bu şirketin gerçekten başarılı olacağını düşünüyorum. Başarılı olmasını da istiyorum. Cihazın şu özelliğini de söyleyeyim, onu merak edenler olabilir. Şu ağızlı kısmı tabii ki kişisel kullanımlar için ama bu yıkanabiliyor, yeniden kullanılabiliyor. Bunu da not olarak ekleyelim. Bir diğer konu, ya tamam çok güzel söyledin Hakkı, eyvallah bunu aldık. Türk şirket, yerli şirket, tüm dünyaya satış yapıyor. Peki bunun değerlerinin gerçekliğinden nasıl emin olacağız? Şirketin internet sitesinde bazı standartlar paylaşılmış. Yani bu standartlar uluslararası kurumların onay vermiş olduğu standartlar. Bu standartlara uygunluk alınmış. Bu ne anlama geliyor? Bu cihazdan almış olduğunuz değerler profesyonel bir kliniğe gittiğinizde almış olduğunuz değerlerle neredeyse aynı. Şirketteki girişimcilerden aldığım bilgiye göre, bu arada onlar çok mutlu oldular. Yani ben bu ürünü sosyal medya hesaplarımdan paylaştığımda şirketin kendisi de çok mutlu oldu. Sonradan aldığım bilgilere göre bazı aksesuarlar ve yeni ürünler üzerinde de çalıştıklarını duydum. Bu bilgiyi de paylaşarak videomuzun sonuna gelelim. Evet sevgili dostlar, ShiftDelete.Net'te sadece akıllı telefonlar, tabletler yok. Böyle ürünleri de anlatmaya, incelemeye devam edeceğiz. Önerilerinizi lütfen paylaşmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse aşağıda bir beğen butonu var. Ona tıklayabilirsiniz. Biz yerli girişimlere karşılıksız destek veriyoruz. Bir mobil uygulama yapmış diyelim bir takipçimiz, bir okurumuz ya da okurumuz olmasa da olur. Onların yapmış olduğu uygulamaları tanıtmaya çalışıyoruz. Tavsiye edilen mobil uygulamalar var. Ya da bir web sitesi yapmışlar. Çok güzel bir web sitesi olmuş. Tavsiye edilen web siteleri kısmında onlara ücretsiz tanıtım yapmak istiyoruz. İstiyoruz ki onlar çok büyüsün, büyük şirketler haline gelsin. Sonra etraflarına yardımcı olsunlar. O nedenle bu videoları artırmaya çalışıyorum. Önerilerinizi de yazmayı unutmayın. Bu arada ürünü beğendiniz mi? Ne diyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.